Gece makarna yiyerek zayıflamak mümkün mü? Makarna kilo aldırır mı duydunuz? Bu tamamen doğru değil. Her şey nasıl pişirdiğinize, neyle yediğinize ve ne zaman tükettiğinize bağlıdır. Eğer al dente pişirilirse kandaki şeker yavaş yükselir ve yağa dönüşmez. Ama fazla pişmiş makarna glisemik indeksi yükseltir ve kilo almaya yol açar. İkinci nokta soslardır. Mayonez ve krema kaloriyi hızla artırır. Ama sebzeler, yeşillikler, zeytinyağı veya balık yemeği hafif ve sağlıklı yapar. Ve üçüncü, eğer aşırıya kaçmazsanız gece yediğiniz bir porsiyon bile kilonuzu etkilemez. Zayıflamak ve şişkinlik, ağırlık, rahatsızlık, kabızlık ya da bağırsak sorunları olmadan sağlıklı bir sindirim sistemine sahip olmak için yiyecekleri tamamen kesmenize ya da kendinizi kısıtlamanıza gerek yok. Tam tersine bağırsakları gerekli her şeyle desteklemek gerekir. Ve elbette mide asidinin üretimini dengelemek önemlidir. Çünkü tam da o enzimlerin çalışmasını başlatır, sindirimi kolaylaştırır ve bağırsakları çürüme ile fermantasyondan korur. İşte bunun için Balzam Bolotova geliştirdik. Pek çok izleyicimiz onu kullanıyor ve olumlu sonuçlar alıyor. Sizin için Balzam Bolotova hakkında tüm bilgileri hazırladım. Yoruma balsam yazın, ben size özelden göndereyim.